Yani iyiyi kötüden ayırt edebilecek bir
Teröristlerin hain saldırısı sonucu Bingöl'de şehit düşen Topçu Er Anıl Eruluç için Salihli'de askeri tören düzenlendi. Şehit Eruluç için ilk olarak Salihli Karaman Camii'nde cenaze namazı kılındı. Öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazına MHP Manisa Milletvekilleri Sümer Oral, Erkan Akçay, AKP Manisa Milletvekilleri Hüseyin Tanrıverdi, Muzaffer Yurttaş, CHP Manisa Milletvekilleri Özgür Özel, Hasan Ören, Sakine Öz, Vali Halil İbrahim Daşöz, Tugay Komutanı Tuğgeneral Nehir Aydın, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Cem Çöllü, MHP İl Başkanı Tamer Akkal, MHP Merkez İlçe Başkanı Engin Kabadağ, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu ile birlikte şehidin ailesi ve on binlerce vatandaş katıldı. Cenaze törenine katılan MHP Manisa Milletvekilleri Sümer Oral, Erkan Akçay ve Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Şehit Er Eruluç'un annesi Şükran, babası Nevzat Eruluç ailesinin yanına giderek başsağlığı ve sabır dileklerinde bulundu.
Milletine, dinine, diyanetine, büyüğüne, küçüğüne hayırlı bir insan, hayırlı bir evlat değilsen Allah'a alemi ervahta verdiğin sözü ihanet ediyorsun demektir. Ona karşı geliyorsun demektir. İşte bizim yolculuğumuz orada başladı değerli müminler. Allah o gün orada yarattığı zaman bu ruhlara her bir ruha bir ecel takdir etti. Yüce Yaratıcı kendi ezeli ilmiyle orada ruhlarımıza bir ecel takdir etti, zamanını ve mekanını.
Daha sonra Şehit Eruluç için cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze namazının ardından Eruluç son yolculuğuna askeri törenle uğurlanırken Kurudere Caddesi'nde saygı yürüyüşü yapıldı. Şehit olan çocuklarını son yolculuğuna uğurlayan anne Şükran Eruluç ve baba Nevzat Eruluç ayakta durmakta zorlandı. Trafiğe kapatılan caddedeki tüm binalar Türk bayraklarıyla donatılırken şehidin naaşını selamlayan vatandaşlar gözyaşlarına boğuldu.
Şehit Eruluç saygı yürüyüşünün ardından cenaze aracına bindirilerek Salihli Asri Mezarlığı'na götürüldü ve burada toprağa verildi.